Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için yayınlıyorum. Yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'nun yeni paylaşımlarını her zaman anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan gelen muhteşem paylaşımları anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Kızılcık Şerbeti'nin güzel ve başarılı oyuncusu Sıla Türkoğlu'nun rengarenk paylaşımlarını her zaman kanalımda sizler için yayınlıyorum. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.